Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. Bugün ormanda Saber oynayacağım. Karşı takım Fanny falan kilitledi arkadaşlar. Bundan sonra ne şey yapabilirim dedim. Bozmak için ne alabilirim dedim. Saber alalım dedim. Hem de yeni kostümü geldi. Yıldız üyelik, onu bir deneyelim dedim. Bakalım, umarım güzel bir maç geçer. Bu arada Saber'ın yeni kostümü... Bir saniye. Hadi kesersin onu. Kesemedi ya. Topu bitti herhalde. Güzel. Alev atışı vardır onun. Aynen öyle. Helal olsun. Tertemiz bir başlangıç. Güzel. Saber'ın yeni <laughs> kostümü güzel güzel de böyle bir çırpık gibi, çırpık bacaklı bir şey olmuş abi. Yani garip bir şey olmuş kostüm. Bilmiyorum, tuhaf. Geliyorum. Geliyorum. Gel gel kankam, gel buraya. Herif darlaya darlaya bir hal oldu. Geldim cano. Geldim, çarpım var. Bir tane daha vurayım. Tertemiz hocam. Kestik onu da. Fiskeni attın da ne oldu yani? Tamam. Zorlamanın hiçbir anlamı yok. Ormancılarını düşürdük abi. Güzel. Mis gibi başladık. Hem Odette düştü hem Fanny'leri düştü. Güzel bir başlangıç. Şimdi umarım kartop etkisiyle bunu devam ettirebiliriz. Şu kırmızımızı bir alalım. Ondan sonra kostümden bahsedecek olursam daha ilk defa bu arada kostümle oynuyorum. Şu bir boşluğa çıkayım, bir bakacağım kostümün. Q yeteneği güzel duruyor. Efektleri falan böyle hoş tatlı duruyor. Benim öyle çok kostüm beğenmeme gibi huyum yok. Yani efektler falan hoşsa beğeniyorum. Şimdi şunu bir aldık. Bakayım. Tipi böyle biraz cılız olmuş ya. Zayıf olmuş bir <laughs> kostüm. Bilmiyorum. Ulti efektine de bakacağım şimdi. Şunu da alayım. Beatrix'e gideceğim. Orada görürüz efekti. Fanny ne yapıyor? Bizden kim ölmüş? Benedetta ölmüş iki kere ya. Oğlum Benedetta iyi gözüküyordu, ne bileyim. Çok ölmüş. Dur. Geldim, şuradan da birileri geliyor. Kestik bunu. Tamam. Çıkar mıyız? Çıkar mıyız? Yardım et. Tamam, çıktık, güzel. Tigreal geldi. Slow'u verdim ona. Bunu da kestik. Tertemiz. Fanny artık hiçbir şey yapamaz abi. Fanny bayağı geri düştü. Şunu alıp hızlıca kaplumbağaya çıkmak istiyorum. Fanny'nin mavisi çıkıyor ama. Şuraya toplan atalım. Belki gelir bizimkiler. Kanka ben gelmeyeceğim ya. Öldü lan şey. Aha ölmedi, tamam. Az daha kuleye ölecekti de. Tik. Cano. Bunu almamız lazım. Ya almamız lazım ya da kesmemiz lazım. Şundan ben almaya oynayacağım. Biraz dürteyim bunu da. Gelemesin. Hadi ya. Fanny çarp deneyecek ama ultim geldi. Fanny'yi geldiği gibi ultilerim bu arada. Dur. Bunu alamayacak.
Kestik onu. Kestik. Q açamadım lan, öldüm lan. Q açıp da gidemedim. Acele ettim ya. Of, kötü oldu bu, kill aldı herif ya. Neyse. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ben büyü savunması ayakkabısı almışım da hiçbir mantığı yok. Onu satacağım ya. Hiç bakmadan aldım. Çok yanlış yapmışım. Gereksiz olmuş. Yukarı gitmem lazım. Herif 3 kere düşmüş. Ayşegül bacı. İyiydin. Niye böyle yapıyorsun? Senin değil mi hesap? Normalde bayağı güzel gözüküyordun yani. Oynayışın falan iyiye benziyordu. Sıralamada falandın. 6.'ydın. Böyle yapma, toparlan, kendine gel. Şunu bir alalım. Bir kere öldük biz de, 2100. Dyrroth çok kastı ya. Nefret ediyorum kasmış Dyrroth'a karşı oynamaktan. Vallahi illet bir şey ya. Şunu alacağım önce, bu daha önemli. Oho. Kestik mi bunu? Kestik kestik. Oğlum kendine gel lan. Lan öldüm lan. Oha, ultisi bunun niye bu kadar uzun sürüyor? Çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım. Herif ultisi biter de keserim ben diye hayal ediyorum. Ultisi bitmiyor. Bitmez bir şeymiş ya. Sağ olun ya. Adam illah oldu. 0-3. Gank yedim. Kanka nerede? Kimin gankini yedin? Allah aşkına. Herif 3 kere kesmiş seni bildiğin yani. Kimse gank atmadı sana. Aşağıdaydı takım hep. Sıkıntılı maç ya valla. Ben de sattım. 2 kere ben de salak gibi sattım. Ben düşmeseydim bari. Şu Odette'e öldüm ya. Yazıklar olsun bana ya. Geliyorum, ondan intikamımı alacağım. Geldim. Kule altı kesebilirim. Ayakkabıyı ne yapmış? Maviye gittiler. Koş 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 koş. Kes bunu. Şunu bir kes. Hadi yoluna bak. Maviyi salma. Çarpım var. Alırız maviyi. Şuraya çimene çeksene. Lan çekemedik. Hızlıca alalım bari. Tamam aldık. Aha, Tigreal gitti. Güzel, çıktın mı? Çıktın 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 geri. Gel abi, bir kere daha düşürdük Fanny'yi. Mavisini almak kesmiş kadar oluyor o herife. Merak etme, bir şey yapamıyor zaten. Gidip gank atamıyor, bir şey yapamıyor. Benedetta da gank yedim diyor. Kanka kimden gank yedin Allah aşkına? Fanny'ye 3. kez mavisini aldırmıyoruz. Bak böyle kapışıyorsun. Ondan sonra böyle ölüyorsun işte yani. Biz de çıkamadık normal olarak. Biz de fight atıyoruz. Başka birilerini düşürüyoruz da. Böyle ölüp de gank yedim demesi çok saçma. Bir de bize suç buluyor. Geliyorum. Kesebilir miyiz ki Dyrroth'u? Aha. Antik zırhın küçüğünü yapmış abi. O herifi daha hayatta kesemeyiz. Kes şunu. Tamam. Shutdown'unu aldık. Ona da slow verdim. Tamam. Güzel. İkisini de düşürdük. 4300 farmı var. Sıkıntılı. Ping atıyor herif. Benedetta'nın pingi varmış. Yani tam çok suçlamanın anlamı yok da. Yine de kendisi diyor yani. Gank yedim diye. Öyle bir dünya yok.
Tamam, bunu da aldık. Mavime döneceğim. Fanny gelir alır falan. Hiç gerek yok. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. İkiyim. Lilia ile mı? Lilia ile mı? Neyse işte onunla girdim. İsmini söyleyemedim. Kaplumbağayı bizim almamız gerekiyor. Şöyle işaretleyelim. Fanny nerede? Fanny kayıp. Bak arkadaşlar. Canlarım. Kaplumbağaya giriyorum. Yanımdan geçip gitmenin ne anlamı var? Vursan da hızlıca alsak gelseniz de. He? Yok, hiç umurlarında değil. Oo, beni çekti sandım bir an var ya, çok korktum. Al şunu, tamam. Dyrroth'a yine gidebiliriz. Kanka orada bir şey yok. Benedetta gel de lane'ini tut. Ya vallahi çıldırırsın ya, yemin ederim. Şurayı iteyim, Dyrroth'la hiçbir şekilde kapışmaya girmeyeceğim. Giremem çünkü. Öldü Tigreal, Odette öldüler. Mavisini tamam salın artık. Yani zarar işte artık. Ölüyorsunuz. Umarım daha fazla kill vermezler. Ölme. Ölmeyin. Fiske ulti falan atabilir bu arada. Kaçtı ya. Aç şunu bari. Tamam. Dyrroth üstü itiyor. Benedetta üstü saldı belli. Bakayım yazmış mı? Saber adamı düşürmeye bir defa gelmediler falan filan. Kanka Saber diyorsunuz da yani yapacak bir şeyim yok. Ben de oyun oynuyorum. Her yere yetişemiyorum yani. Öyle bir dünya yok. Hani bir tek size uyamıyorum. Kimse uyamaz bir tek size. Dyrroth geldi. Şuradan çıkalım. Alamadım onu ya. Toplanın da öne geçmiş herifi düşürelim. Toplanın. 5500 çok aşırı da öne geçmemiş. Ama zırhı var şu an. Kesemem ben onu. Anca TF'de yakalanacak da öyle. Al bunu abi. Lord'a 45 saniye var. Oyun hızlı başladı. Hızlı da devam ediyor. Dakika 8 oldu hemen ya. Geldim. Kes bunu. Tamam. Lan kesemedik mi? Kestik bunları. Bunları kestik. Tamam, bunu da bunu da. Oğlum herif öldü diye saldım bir de ya az önce. Tamam, bunu da çok güzel. Mavisi yok. Tigreal'ın W'su yok sanırım ya. Neyse sağlık olsun. Manası enerjisi bitti çıktı zaten. Aç burayı da açarız. Umutsuzluk da bittikten sonra bir tık daha iyi olur. Zırh delmeyi de yaparız. Ondan sonra Dyrroth falan da duramaz karşımızda ya. Saber hala bildiğimiz gibi kanser. <laughs> Fanny'yi falan yok ettik. Hadi bakayım kardeşim. Bir daha öyle sakın gezme. Mavin yokken. Güzel kestik. Lord'a girebiliriz de çok doğdular ya. Benim de ultim yok. Girmek istemiyorum şu an. Base base base. Kaç kaç kaç. Hemen mavi al, kırmızıyı alalım. Yeşili alalım. Ondan sonra yukarı geri meyilleneceğim. Döneceğim oraya. Lord orada çünkü. Ölmeyin. Tamam, güzel tuttu. Hadi kestiniz onu. Onu bir kesin. Ne olur yukarıda öldüğünü göreyim. Çok güzelsiniz be. Tamam. Geliyorum. Geliyorum. Odette'i keseceğim. O Odette'den zaten intikamımı tam almadım. Aha, bıçağı öldü lan.
Gireriz buna. Brody. Brody kankam sen. Senin gelmen gerekiyor. Karşıda kim yaşıyor? Fanny yaşıyor. Gelirse ultilerim o Fanny'yi ya. Keseriz. Zırhı var mı? Yok. Zırhı da yok. Güzel. Dur. Çok vurdu lan Lord. Tamam, aldık Lord'u. Güzel. Tigreal da geldi. Şuradan kırmızıya bir gidelim. Gel kanka gel. Tuttum onu. Nice hocam. Tekledik. Zırh yapmaması çok büyük hata bu arada. Şunu bir alabilir miyim? Alamadım. Lili aldı. Güzel. Bize gitti en azından. Yabancıya gitmedi. Şimdi Tigreal'ın ultisi var mı? Var. Fiskesi var mı? Fiskesine 7 saniye var. Tigreal'la güzel bir komboyla bu oyunu burada bitiririz. Daha fazla uzatmadan. Sattı o. Sattı o. Öyle bir dünya yok. Tamam, bir kere öne geçtin de. Öyle bir dünya yok. 5 kişiye karşı da oynayamazsın. Çekmesin. Aman ha. Aman diyeyim. Hop. Hadi be, bay bay. Kendine dikkat et. Aha o da öldü. Çok güzel be. Tamam, bir tek Beatrix kaldı arkadaşlar. Onu da şurada. Ananı avradını, öleceğim. Lan minyon yok kulede, ne yapıyorsunuz? Kafayı mı yediniz? Sapıklara bak. <laughs> Harbi sapık bizim takım ya. Ultim 10 saniye. Şu Beatrix'i keseceğim. Beatrix'te zırh var mı? Yok. Beatrix 4 saniye sonra bir ölüsün. Seni hiç kesmedim doğru düzgün. Ama dur. Franco var yanında. Ulti attığı gibi Mortingen. Hiç gerek yok öyle şeylere. Üf, maç bitmeyecek ha. Valla. Tigreal'ın anca güzel bir combo atması lazım ki. Arkadaşlar çekil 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 çekil. Çekil çekil. Satıştayız. Lan oğlum atamadım kimseye ultiyi ya. Tüh. Onu da kesti ya. Tüh. Ben çok kötü oynadım arkadaşlar valla. Ultiyi bassaydım orada bu kadar kişi ölmeyecekti. Dyrroth direkt ölecekti. Neyse. Biter mi acaba maç? Kim var? Fanny var, Franco var. Tutamazlar normalde de. Bizimkiler de can kalmadı, çıkıyorlar. Öbür lorda uzadı maç. Kötü oldu da yapacak bir şey yok. Düz vuruş vuran Lili. Oğlum bir tek siz mi biliyorsunuz oyunu ya? Kanka 4-6 oynuyorsun, 8-0-13 oynuyor laf ettiğin adam. Yani oyunu bir tek siz biliyormuşsunuz gibi davranmayın arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Demek ki biliyor ki bir şeyler oynayabiliyor. Prem diye şey yapmıyorum bu arada. Yani dediği laf saçma. Bunu gidip mesela başka birine dese de aynı tepkiyi veririm. Çaldı mı lan? Vallahi aldı. Neyse abi, ne diyeyim ki? Aldı yani herif. Diyecek bir şey yok. Bilsem çarp atardım. Büyücü olsam zoruma gitmiyor da böyle AD vuran karakterlerle oynayınca sinir oluyorum. Ormanımın çalınmasına. Kim var orada? Oynar mı acaba?
Kestik mi bunu? Vur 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 vur. Ölmeden çıkmasın buradan. Güzel. Tamam. Bir fight daha başladı. Lord'a da 10 saniye var. Bu geri. Arkadaşlar geri. Bak. Dairotları öyle. Lord'u alırız hızlıca. Şu Lord'u alalım. Riske atmayalım. Hadi lan sen de. Toplanın. Toplanın. Ne olur toplanın artık ya. Lan bir beni <laughs> görün. Lord vakti. Lord. Kesmişiz bir kişi işte. Güçlü Lord'u alalım. Bitirelim. Açtılar orayı. Umarım bitirirsiniz. Bak gelmediğinizde umarım pişman olmayız. Ben alabilecek miyim acaba bunu ya? Hadi vur. Bizimkiler ölmesin. Başka bir şey istemiyorum. Brody geldi. Hayret kanka. Hayret bayağı yardımın dokundu ha. Sağ ol. İyi, teşekkür ederim yani desteğin için. Odette'i çıkartmam lazım. Odette çok vuruyor AP olarak. Tigreal'dan bir hamle geliyor. Bayağı iyi bir hamle. Şunu bir tutalım. Arkadaşlar. Gençler arkaya bakın. Lan oğlum kafayı mı yediniz? Hepsi öldü değil mi? Tigreal manyaklaştı ya. Kötü oynadı orada. Lili öldü mü? Ölmezsin. Gel geri gel. Geri gel. Tamam çok iyi. Bitiririz. Bitiririz. Ultim dönüyor. Ultim dönüyor. Hadi dönsün. Bitti maç. Tertemiz. Mis gibi oynadık. Bence güzel oynadık. Yani elimden geleni yaptım. Başlarda bir güzel başlayıp sonradan bir satışa döndük. Ama iyiydi ya. Sıkıntı yok. Hem kostümü göstermiş olduk. Kostüm hakkında da iyi abi yani. Laf etmenin şeyi yok. Güzel kostüm işte. Kostüm mü kostüm. Bir hasarlara bakalım. Ondan sonra da kapatalım videoyu. Devam. 9.6 Lily MVP almış. Oha 13.4 ile MVP almış. Güzel. Bak laf ettik, laf etti. Bu arada nerenin altıncısı bu? Bilmiyorum. Bir yerin, bir şehrin altıncısı işte. Gümüş almış, gördün mü? Laf etme yani. Kendine bak. %21. Güzel. Yani bir tek Lily. Oha lan. Lily harbi çok vurmuş. Taşımış herif. Güzel güzel. Elimizden geleni yaptık. Güzel bir maçtı. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.